Almanya dioksin skandalıyla çalkalanıyor. İki haftadır gündemde olan yumurta ve tavuk yemlerinde ortaya çıkan dioksin skandalının Almanya'da otuz yıl önce yasaklanan ve bitkiler için kullanılan haşere ilacından kaynaklandığı öne sürüldü. Almanya Tarım ve Tüketicileri Koruma Bakanı Lisa Agne ithalat yasağını eleştirirken sorunun Alman ürünlerinde değil yemlerde görüldüğünü, bu yasağın anlamsız olduğunu açıkladı.
Für die Lebensmittel- und Futtermittelüberwachung in Deutschland.
Berlin'de dioksin skandalına ilişkin bulguya rastlanmamasına rağmen her beş kişiden birinin şimdilik yumurta yemekten vazgeçtiği belirlendi. Öte yandan tüketiciye yönelik çalışmalarıyla tanınan Foodwatch adlı kuruluş, Harles Jentzsch adlı hayvan yemi üreticisinden alınan bir örnekte yapılan laboratuvar testleri sonucunda dioksinin seksenli yıllarda üretimi ve ticareti yasaklanan haşere ilaçlarından kaynaklandığı sonucuna varıldığını bildirdi. Kuruluşun başkanı Thilo Bode, Alman hükümetinin et ürünlerinin ihracatını tehlikeye atmamak için yem üreticileri üzerinde yeterli baskı oluşturmadığını öne sürdü.